Merhaba arkadaşlar, Karışık Seri dördüncü bölüme hoş geldiniz. Bugün Smash çekiyorum, yanımda da Umut var.
Merhaba. Ben de başlayacağım. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Smash bölümündeyiz. Adam direkt bana daldı.
Ben senin arkandayım.
Tamam. Neyse. O Naç geldi ha bana. O göyüm var. Oh, to. O Wither. Ben neyim lan Wither'ım ben.
Abi ben düşeceğim. Düştüm. Arkadaşlar ben bir kere Smash çekmiştim ama bu karışık seri özel.
Ya çekecek bir şey çekecek bulamadık. Biz de bunu çekelim dedik.
Evet. Evet arkadaşlar, e, önereceğiniz bir şey varsa lütfen söyleyin.
Tekrar. Aynen, gerçekten premiumsuz olsun. Ona da dikkat edin.
Evet.
Gerçekten yani hiç video çekecek halimiz yok şu anda. Yani video çekecek halimiz yok derken bir şey bulamıyoruz.
Yoksa video çekeceğiz de.
Oha! Hack'e bak.
Abi orman keseceğim şimdi.
Kes kes.
Oha, iki kişiler.
Hack'le öyle bir geri X P attım ki.
Abi ben, ben birisini aldım, kaçıyorum.
Lan beni öldürüyor. Oha oha. Hack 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 hack. Dur dur dur. Ölüyorum ben.
Ben de öleceğim. Ben öldüm.
Aynen bunlar ikili tim.
Biz de ikiliyiz.
Ben aha, aha, aha.
Abi ben birisini öldürdüm o an.
Ben de ben öldürdüm onu.
Ben okladım. Bak ben şimdi birisini daha öldürdüm.
O ben tekrar öldürdüm. Ben tekrar öldürdüm.
Ben de tekrar öldürdüm. Şunu öldüreceğim. Abi ikili tim aynı, aynı yerde doğdu.
Bekle, geliyorum.
Abi öldüm ya.
İki Aa, za bana ışınlanmaya çalışıyordu. Za za za. Oha, ölüyordum, ölüyordum. Hayatımı harcadım. Oha. Abi öldüm ya.
Tamam ben vuruyorum bunları.
Kazıkladılar beni. Ama sana attım, pardon.
Abi ne oluyor lan, öldüm koptu.
Başkası sandım seni.
Ben de sana bak. Lan ölüyorum, zehir. Zehir.
Oha nasıl oldu lan? Aşağı düştüm.
Abi ben aldım aldım.
Kapat videoyu, kapat.
Arkadaşlar iki üç el çekeceğiz. iki el çekeriz.
Ben durduruyorum o zaman videoyu. Ya da şey çekemiyorum.
Sen, sen beni çek.
Ben durduruyorum. Ben ben durduruyorum videoyu. Bay bay.
Beni çek, beni çek.
O çekemiyorum.
Zaten bir kere hakkım kaldı.
Tamam bay bay. Dur dur dur. Evet, senin videoya devam ediyoruz. Aa, birden bir şey oldu. Lag girdi bana, bir aşağı düştüm. Benim videoya bak hele sen. Oo okluyor okluyor. Oo aşağı düştü. Aşağı düştü.
E, sıfır hak kaldı. İkimiz de bir.
Evet hadi Bilge.
Okudum.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz da. Daha bitmedi. Evet. Evet Bilge alıyor şu an, onu çekeceğim. Hadi.
Abi kas.
Alma. Hadi alırsın alırsın.
Gel abi sen.
Dur bakıyorum ben. Optifine'ın şeyini şeyiyle bak.
Hadi.
Al. Kim aldı? Aa, adam aldı. Devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar adam aldı. Ee, ikinci yerde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar geri döndük. Ee, ilk yeri kaybetmiştim. Tekrar aynı kiti seçtim.
Ben...
Abi o sen misin?
Merhaba arkadaşlar, geri döndüm. Evet, arkadaşımla bilgi de var yine yanında. Bu sefer Zombi Pigman diye bir kit seçtim. Adam Enderman seçti yine.
İkisi de.
Bak ikili tim yine ya. Aynen yine ikili tim. Yok, birbirlerine dalıyorlar. Ben Zombi Pigman diye çıkardım da benim F B S gitti be.
Da
Zombi Pigman'le dalma he.
Yok abi dal diyorum abi.
Baksana ağzına vuruyorlar. Şimdi bir F üç A yapmak zorunda kalıyorum. Ha şunu şunu.
Ben vurdum adama.
Kayami, Kayami. Adam aşağı atladı. Yo. Nerede lan adam? Ha.
Enderman attı. Ben yaktım adamı.
En Ender incisi o. Enderman değil.
Ay işte Enderman attı diyorum ya.
<laughs> Enderman attı. Adam Enderman atıyor, tamam. O ben aldım.
Hasan.
Oo. Abi o havada bana koydu, sağ ol.
Abi vallahi görmedim, adamı vuracaktım.
<laughs> Havada vurdu beni ya Allah'ım.
Abi ben, ben birisini aldım.
Havada niye vuruyorsun beni? Havada bir de üstüne havada.
Abi ikiniz havadaydınız.
Normalde iste, istese beni vuramaz havada. İstemeden havada vuruyor. Çok. Ben adamların peşindeyim şu anda. Aa sensin. Arkada. Lan.
Lan öleceğim.
Hayır.
Öldüm.
Adam seni aşağı attı.
Benim dört kere hakkım kaldı.
Benim de dört. Herkesin dört. Yok lan, Kayami'nin ikiymiş.
Abi ben şimdi bir tane adam öldürdüm. Adam ne yapıyor o?
O abi bir şey.
Delirdi ya.
Ölecek o ha.
Ben de şuradaki keseyim.
Çok. Kendi hangisi?
Abi bu A F K ya. Az önce A F K'ydı, onu kestim.
Abi öl. Kayami ölmüyor. Hack açtı. <laughs> Kayami hack açtı.
Abi öldüm ben tekrar.
Kayami'yi öldürdüm ben.
<laughs>
Kayami'yi öldürdüm. Öbür adamı da öldü. Bu ne, os yok. O ne lan, os yok. Kayami os yok. Os yok you peşlerken.
Abi öl.
Öl lan öl. Öldürdüm.
Abi yardım et.
Os os. Sen benim arkadaşıma mı karışıyorsun? Hayırdır bu? <laughs> Öldürdüm onu.
Abi öl öl yeter ya, öl artık. Abi öldürdüm. Sıfır hakkı kaldı.
Bak. Kayami kaldı, Kayami.
Kaybı aynen, kaybı nerede?
Aşağıda.
Şimdi düşeceğim ben.
Oo, be, bekle. Şimdi ana hadi kalem öl. Ölürsün koçum. Öldü. Dur ben bir aşağı atlayayım da. Abi
Bekle lan bekle lan ben seni öldüreyim aşağı atlama.
şey neredesin lan?
Neredesin?
Şerefim değil üç yüz Sparta.
Atladı. Hadi.
Lan benim, benim video yine donmuş ya.
Abi ben de düşüyordum az kala.
Benim video niye duruyor ikide bir? Niye durmuş?
Abi bilmiyorum.
Şimdi arkadaşlar ikinci ele girdik. İkimiz kaldık. Bekle. Başlama. Tamam. bir iki üç. Başladık.
Abi el...
En gıcık olduğun şeyi yaptım değil mi?
Ya abi of ya. Canımı full yediler.
Şimdi bana mı dalıyorlar? Yok. Oh.
Abi bak.
<laughs> Abi öldüm. Öldüm öldüm. Yok lan bir kalp.
Abi bana daldı.
Öldüm.
Abi bana dalmayın, canım çok az.
<laughs> Gel neredesin?
Abi bak şeyleri salma ya. O neydi? Pigmenlere.
Ne?
Pigmenleri salma.
Pigmenler aşağı atladı. İntihar. Oo. Öl lan.
Abi bak pigmenleri yapma şunu.
Abi yanıyorum. Ölüyorum. Neredesin lan? Nerede bu? Şimdi bir de ok atacak bana. Aha o da gördü. Pigmen sana doğru bakıyordu. <gasps> Hayatımı ooo havalı oldu. Kardeş bak bu da iş benimdir. Öldüm lan. Ölmemiş. Huu. Öleceksin. Öldü.
Abi ya. Arkadaşlar bu eli kaybettik. Bu son elimizde.
Kaybettik.
Ay kaybettim işte ya. Son elimiz değil mi?
Son elde aynen.
Evet arkadaşlar son elimizde. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay. Bu durmamış.
Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu durdurmuşum şimdi bay bay.